Merhabalar. Bebek hayatımıza girdi. Bazı şeyler değişti, bu kesin. Ama eski alışkanlıkları, eski keyif aldığın şeyleri hala sürdürebilir miyiz bunu bilmiyoruz. Hayat yine aynı şekilde devam ediyor. Sadece biraz daha yavaşlıyor. Yani belki bireysel olarak yaptığım bazı şeyler azalıyor. Eşim çocuk doğumundan sonra bir yıllık izinde olacaktı. Geçen seneden beri planladığımız şekilde bir yurt dışı gezisi yapalım dedik. Uzunca bir gezi yapmaya karar vermiştik. Şu anda bebeğimiz 8 ayını doldurdu. Yakında tatile çıkıyoruz. Yaklaşık bir aylık bir tatil planladık. Arabayla gideceğiz. Balkanlar üzerinden Hırvatistan, Slovenya ve geri dönüş yapacağız. Bazı günler vizesiz ülkelerde olacağımız için tatilin süresi 30 gün olacak. 2023 Temmuz'un 1'inde yola çıkıyoruz. Haritadan kısaca bahsedeceğim. Yani ilk önce güzergahımızı hızlıca anlatacağım. Peşinden mesafeler ve sürelerden bahsedebilirim. Bebekli olduğumuz için kısa tutmaya çalıştım süreleri. Maddi durumu da kısaca anlatacağım. Ne gibi bir harcama yapmayı planlıyoruz. Ve sonra neler olacağını tabii göreceğiz yolculuk sırasında. Öncelikle biz başlangıcımız Bolayır. Bolayır'da benim ailemin yazlığı var. Eşim ve kızımla birlikte burada başlıyoruz. Yola çıktığımız zaman ilk durağımız Yunanistan'dan girip Dedeağaç. Yani Aleksandropoli. Üniversiteden arkadaşımın şehri, onların evinde kalacağız. Burada herhangi bir masrafımız olmayacak. Arkadaş ziyareti gibi olacak. 2 gün buradayız. Ardından aslında Ohri'ye, Makedonya Ohri'ye kadar sürmek istemiştik ama biraz mesafeden dolayı kısa kestik. Manastır'a geleceğiz. Burada bir gece kalacağız. Sonra Ohri'ye geçeceğiz. 2 gece kalacağız. Arnavutluk için de çok fazla merak ettiğimiz bir yer olmadı ama bu Arnavutluk'tan İşkodra'ya kadar olan yolculukta birkaç noktaya uğramayı planlıyoruz. Akçahisar bunlardan biri. Berat ilçesi de genelde beğeniliyor ama Berat'a inip çıkmak yolu çok uzatacak. Dediğim gibi bebekle yolculuğumuz olunca bazı şeyler değişiyor, planlar. Onu süreç içinde göreceğiz. Niyetimiz var ama bebek yolda huysuzluk veya zorluk çıkarırsa daha kestirme olan en kısa yollardan bazı merak ettiğimiz yerlere atlayarak devam etmeyi planlıyoruz. Buradan Kotor'a yani Karadağ'a geçeceğiz. Karadağ'dan Dubrovnik'e gidecektik ama şurada bir manastır var şuralarda bir yerde. Adı Ostrog Manastırı. O manastıra uğrayıp o akşam Tribence, Bosna Hersek'e giriş yapacağız. Burada Bosna Hersek'i ben daha önceden, yani Balkan turunu hiç yapmadım. Daha önceden hiç görmediğim şehirler, ülkeler. Her ülkeye bir uğramak adına buraya da uğruyorum. Tribence'den Dubrovnik'e, Tribence'de bir gece, Dubrovnik'te 2 gece. Bu arada Kotor'da 4 gece. Şunu söyleyebilirim, yani bebekli olmanın hayat standartının verdiği değişikliklerden bir tanesi. Bir gün orada, iki gün orada diye kalarak hızlı hızlı devam edemiyorsun tatile. Daha çok işte 4 gün, 5 gün, 3 gün. Bence en az 3 gün durmak gerekir. Çünkü eşyaları vesaire oluyor. Bunlardan da zaten daha sonraki videolarda bahsedeceğim. Bunlar birazcık yavaşlatıyor hayatı. Bu şekilde bir plan yaptık. 2 gün Dubrovnik. Normalde Dubrovnik'i daha yüksek tutacaktık. Fakat okumalardan şunu duydum. Turistik bir alan olduğu için daha çok böyle ülkeler arası tur gemileri geliyormuş. Öğle vakti hep geziyorlarmış. Kalabalık curcuna. Akşam gidiyorlarmış. Gezecekseniz saat 4.30'dan sonra gezin diye bilgiler okuduğum için Çok da uzun tutmaya gerek yok. Buradan Split'e doğru yolculuğumuz var. Split'ten Zadar'a doğru yolculuğumuz var. Split'te 4 günümüz var. Zadar'da 3 günümüz var. Buradan Rovinj'e doğru yolculuğumuz var. Rovinj'de 2 günümüz var. Oradan Slovenya, Ljubljana'ya, merkezi buraya aldık. Her yer buraya yakın. Gezeceğimiz yerler 3 gün buradayız. Sonra artık dönüş yolu. Dönüş yolu için Slovenya'dan Belgrad'a kadar geliyoruz. Birinci durak. Belgrad'dan Filibe'ye geliyoruz. İkinci durak. Filibe'den İstanbul'a geleceğiz. Üçüncü durak şeklinde. Böyle bir planımız var. Şimdi ben Excel'e belli başlı bilgileri yazdım. Bunu ben ekrana getireyim. Evet, şimdi Excel'i getirdim. Excel'de işte Kurban Bayramı'nın süresi 1 Temmuz Cumartesi yola çıkıyoruz. Polayır'dan 130 kilometre, yaklaşık 1 saat 44 dakikalık bir yol. Fakat sınır geçeceğimiz için sınırın ne kadar kalabalık olacağını öngöremiyorum. Bayramın 4. günü olduğu için çok da kalabalık olacağını düşünmüyoruz. Standart zamana benzeyecektir diye öngörüyorum. Alexandrapol'de 2 gün kaldık. Sonra yolculuğumuz 518 kilometrelik bir yol Manastır'a kadar 5,5 saat. Sonra orada bir gece kalıyoruz. O dinlenme gecesi gibi olacak. Sonra 70 kilometrelik 1,5 saatlik bir Ohri yolculuğumuz var. Ohri'de 2 gece kalacağız. Ardından 231 kilometrelik bir yolumuz var. 4 saat 21 dakika İşkodra'ya. Fakat işte birkaç yere uğrarsak bu süre uzuyor. Akçahisar'ı düşündük. Tiran'da bir teleferikle bir dağa çıkma olayı varmış. Büyük ihtimal onu yapacağız. Ama belki istersek de Berat'a dönüş yapabiliriz. Bu arada şunu belirteyim. Tatili planlarken yaklaşık 2,5 saatten fazla yolculuk yapmamayı planlıyorum. Hani 5 saatlik yolculuklarımız tabii ki var. Olacak 5,5 saatlik ama arada durma kaydıyla. Çünkü bebekler oturma koltuğunda çok uzun süre oturunca bebeklerde biraz sırt problemi çıkıyor. Bir de bazen uyuyor, uyanıyor. Hani bir ayağa kalkıp bir hareket etmesi lazım. Bir de süt emzirme vesaire konuları da olduğu için zaten bol bol yavaşlatacak bize durum. Ondan sonra Karadağ, İşkodran Karadağ 110 kilometre, 2,5 saat. Bu saatler bu arada Google Maps'in verdiği saat miktarı. Burada Budva ve Stevan'a da uğrayacağız Kotor'da kalırken 4 gün boyunca. Oradan Ostor Manastırı'na göreceğiz. Yine Karadağ içinde Ostor Manastırı var. 2 saatlik uzakta. Ostor Manastırı'ndan 2 saat yine uzakta Trebinje'ye geliyoruz. Burada da tam kilometreler ve süreler yazıyor. Manastır uzaklık bu. Ve oradan Trebinje uzaklık bu şeklinde. Sonra sabahın erken saatinde Trebinje'den çıkıyoruz. Yaklaşık 1 saatlik yok. Gerçi çok kısa, 32 kilometre 54 dakika demiş. Büyük ihtimal sınırdaki geçiş biraz yavaşlatıyor durumu. 2 gün Dubrovnik'teyiz. Ondan sonra Split'e giderken burada bir şarap bağı var. Sonra 1 saat 42 dakikalık 156 kilometrelik bir yolumuz var. Zadar'dayız. Tabii burada Krke National Park'a mutlaka uğrayacağız. Mesela Split'te kalırken Hvar, Brac veya Vis Island'dan adalarından birini seçeceğiz. Bunlardan büyük bir ihtimal Hvar Adası en popüleri, oraya gideriz. Yani feribotla arabasız bir şekilde bebek ve işte ne bileyim artık birkaç eşyası, arabası vesaire. Gideceğiz, geleceğiz şeklinde. Trigor, Sibernik böyle uğrayacağımız yerler buralar. Dinlenme günü koydum. Belli başlı işlerle uğraşabilirim. Böyle bayağı bir off verebiliriz. Genelde böyle bir haftalık ya da 10 günlük bir hareketliliğin ardından insan bir durmak, dinlenmek istiyor. Split uzun süreli kalacağınız bir olduğunuz için dinlenme noktası olabilir. Karadağ'da bir tane varmış dinlenme noktası, onu unutmayın. Rovinj'e geleceğiz. Rovinj'in mesafesi uzak, 4 saat. Bu 4 saati belki sırf emzirme durmasıyla birlikte devam ettirebiliriz. Yani sabah yola çıkarız. Oradan Rovinj'den Pula'ya 43 dakika zaten bir şey değil, 40 kilometre. Ljubljana'ya giderken birkaç durağımız var. Toplam 2 saat 20 dakikalık bir yolculuk, 189 kilometre. Fakat birkaç yere girip çıkacağımız için yol uzuyor. Bu Rovinj'den çıktığımız zaman Porec, Piran, Predjama bölgelerini tek tek geze geze birer saatlik yolculuklarla durak kalka durak kalka akşama varırız gibi düşünüyoruz Slovenya'ya, Ljubljana'ya, otelimize. Ljubljana'dan 6 saatlik bir yol, yani 5 saatlik daha doğrusu, 530 kilometre. Hadi sınırda bir saatte uzasın. Belgrad'a geldik. Yine 5,5 saatte Filibe'ye geldik. Kilometresi de burada yazıyor. İstanbul'a da geldik 4 saat. Şu anda bu kadar. Şimdi fiyatla ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Buradan şöyle bakabiliriz. Öncelikle vize başvuru masrafımız 120 euroydu. Eşim 100 euro, bebeğe 20 euro ödedik. Benim zaten vizem vardı. Yani kişi başı 100 euroya vize alınıyor. Ve sadece 20 gün verdi. Bu gayet kötü bir durum. Sonra Touring'e pick-up olduğu için 3 aylık yaptım. Yani o da 236 euro. Ondan sonra otellerde Manastır'daki otel fiyatı 31 euro. Ohri'de. Gerçi otel fiyatlarının ayrıntısını diğer siteden gösterebilirim ama fiyatları buraya kısaca yazdım. Toplam otel parası 1870 euro çıktı. Yani bir aylık bir tatil gibi düşünün. Çünkü 29'unda varıyoruz, birinde gidiyoruz. 29 gün. Şu kadar bir otel parası vereceğiz. Bu oteller de bu arada özellikle seçtim. Mutfağı olan, çamaşır makinesi yer yer olan bir yer seçtik. Çünkü uzun bir yolculuk, bebek var. Yemek yapmak gerekiyor, sebze haşlamak gerekiyor vesaire vesaire, bir sürü işi var. Bunlardan dolayı özellikle mutfaklı ve biraz daha geniş yerleri seçtik. Tabii bazı yerler, özellikle kuzeye gittiğinde fiyatların arttığını göreceksiniz. Şurada da olduğu üzere. Aşağıda 30-45 euroluk oteller varken yukarıda 100 eurolara, 125 eurolara varmaya başlıyor. Benzin olarak da şimdi euro bazında o bölgedeki benzin yaklaşık 1,5 euro şu anki fiyatı. Ve şu anda da kilometreleri topladığımız zaman minimumda 3800 kilometre gideceğiz. Yaklaşık ben buna 4900 diyorum. Yani 1100 kilometre aralara gir çık. Benim aracım 60 litreyi 700 kilometre götürüyor. Yani 420 litre gibi bir ihtiyacım olacak. Bu da yaklaşık yol mazot parası 630 olacak gibi duruyor.
Toplamda şöyle bir şey var. Bir de yol, ücretli yollar vesaire olacak. Burada da yaklaşık 150 euro da o gider. 3000 euroya yol kalma masrafı çıkıyor. Günde de 100 euro yersek dedim 2800 euro da yemek çıkıyor. 5800 euro toplamda bir maliyetimiz olacak gibi duruyor. Şimdi otelleri nerede ayarladığımı kısaca bahsedeceğim. Otelleri nerede ayarladım? Tabii ki Booking.com benim vazgeçilmez otel ayarlama yerim. Burada otellerin isimlerini, kalacağım otellerin isimlerini de görebilirsiniz. Hangi tarihte kalacağım hepsi görünüyor. Sorun değil, bakılabilir. Diyelim ki 4 gün kalacağımız, belki Türklerin çok sık gittiği Karadağ. 4 gün kalacağımız yer burası. Bir bakalım nasıl bir yermiş. Evet, işte bu burası mesela sitesi, yani seçtiğim yer burası. Odamız buymuş. Şurada resimlerden bakalım nasıl, böyle mesela masası var, böyle değil. Yani dediğim gibi çocuk da rahat olabileceği yatak odası orada. Balkonu var. Bunda bak mesela çamaşır makinesi şurada görüyorum var. Böyle bir odaymış. Konumuna bakalım nerede mesela, bu konumu nerede görebiliriz? Şurada bakalım. Şurada şey etmişim, bulmuşum. Genelde hani bu 4 gece burada kalırken tabii bu Budva bölgesine mutlaka inmemiz gerekiyor. Bu bölgede gezilecek noktalarımız var. Mesafeler çok uzun değil. Ondan sonra şu göl kenarı gayet güzel. Tabii trafiğin ne kadar olacağını bilmiyorum. Gerçi bayram dönüşü olduğu için bizim gidişimiz belki nispeten daha az olacağını öngörüyoruz. Neyse, ben hani bir örnek olarak nasıl seçtiğimi göstereyim. Burada bütün fiyatları, otelleri yaklaştıkça görebiliyorsunuz. Ben Booking.com'u severim. Resimleri de var, yorumları da var. Ne kadar sevdikleri yazıyor. Euro, TL olarak fiyatları da görebiliyoruz. En sonunda böyle bütün özeti de görebiliyoruz. Nerelerde rezervasyon yaptım, nereler onaylandı. Mesajlaşmalar da yapılabiliyor. O yüzden ben bu siteyi çok seviyorum. Neyse, şu anda planımızı yaptık. Yaklaşık 5800 euroluk maksimum yeme dahil bir masrafı olacak. Yol, otel vesaire. 30-29 günlük bir yolculuğumuz olacak. Bir de tabii ki bebeğimiz henüz diş çıkarmadı. Bu zamana kadar çıkarır diye öngörüyorduk ama çıkarmadı, 8 ayını geçti. Büyük bir ihtimal yolculuğumuzdaki büyük problemlerden bir tanesi de bebeğimizin diş çıkarma sürecini yaşıyor olmamız olacaktır. Umarım çok yormaz bizi ama yorsa da göreceğiz. Yani bebekle yolculuğun ne demek olduğunu asıl şimdi göreceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Umarım bizim için keyifli bir tatil olur. Sizin için de keyifli bir izleme olur. Teşekkür ederim izlediğiniz için.